Sürüyle dağ keçisi gördük. Çok güzel bir şey. Hakkari dağlarında bunları görmek büyük bir mutluluk. Evet, o avcı katillerinden uzak kalsınlar da. Gerçekten muhteşem bir manzara ve Hakkari'de ilk defa bu kadar kalabalık bir keçi, yabani keçi yavrusu görüyorum. Bunlar aslında yaklaşık elli tane dağ keçisi.
Bak bu da eşit.
Çok güzel dağ keçileri görüyoruz şu anda yolda. Büyük bir mutluluk.
Oo,
Kayada, yolda, yolda, hemen yolda görüyoruz.
Hacı la keşe ya.
Çok güzeller. Neçe başka neçe rasta.
Heşe.
Abi her şey şu.
Çend la خودت. Ya yevan bikuşit xwîna و helala. Em hinda ve hinda.
Hadi.